Arkadaşlarım merhaba. Bu dersimizde üslü sayılarla alakalı sorular çözmeye devam edeceğiz. Şimdi A sayısı eksi 3, B sayısı eksi 2 olduğuna göre A üzeri B artı B üzeri A ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere öncelikle şunu söyleyelim. Hocam A üzeri B'yi yazacağız ama A yerine eksi 3'ü yazacağız. Üzerine eksi 2'yi yazacağız ama burada parantez kullanacak mıyız? Arkadaşlar bu şekilde harflerle sembolize ediliyorsa onun yerine gelecek sayıları parantez içerisinde yazmak zorundasınız. Yani <clears throat> A üzeri B'yi bu şekilde eksi 3 üzeri eksi 2 parantezli bir şekilde yazmak zorundayız. Aynı şekilde B üzeri A'yı da arkadaşlar eksi 2 üzeri eksi 3 şeklinde parantezli bir şekilde yazmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar eksi 3 üzeri eksi 2 bildiğiniz gibi negatif sayının üzeri çift olduğu için sonuç pozitiftir. 3 üzeri eksi 2 de 1 bölü 9 olduğu için cevabımız artı 1 bölü 9'dur. Artı. Şimdi eksi 2 üzeri eksi 3 ise arkadaşlar negatif bir sayı üzeri tek olduğu için sonuç negatiftir. 2 üzeri eksi 3 de 1 bölü 8 olduğu için cevabımız eksi 1 bölü 8 olacaktır. Şimdi 1 bölü 9 ile eksi 1 bölü 8'i toplayacağız. Arkadaşlar paydalar eşitliyorum. Burayı 8 ile, burayı 9 ile. Şöyle yukarı yazayım isterseniz. 8 bölü 72 artı eksi 9 bölü 72 olacaktır. O da eksi 9 ile artı 8'i toplarsak eksi 1 bölü 72 olacaktır. Eksi 1 bölü 72 de arkadaşlar gördüğünüz gibi D şıkkında eksi 72 üzeri eksi 1 olarak gösterildiği için doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Üçüncü soruya baktığımız zaman A bir tam sayı olmak üzere 4 üzeri A sayısı 0 ile 1 arasında A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar mesela burada sorularda şıkları deneyebilirsin. A yerine 4 yazarsan 4 üzeri 4 256 olduğu için arkadaşlar 256 0 ile 1 arasında bir sayı değildir. A yerine 2 yazarsanız 4 üzeri 2 16 olduğu için arkadaşlar 16 0 ile 1 arasında bir sayı değildir. A yerine 0 yazarsanız 4 üzeri 0 1'e eşit. 1'e eşit. 1 0 ile 1 arasında bir sayı değildir. Ama A yerine eksi 2 yazarsanız arkadaşlar 4 üzeri eksi 2 1 bölü 16 olduğu için 1 bölü 16 da 0 ile 1 tam arasında bir sayıdır. Ondan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. A, B, C negatif tam sayılar ve A küçüktür B, o da küçüktür C olmak üzere 3 üzeri A artı 3 üzeri eksi B artı 3 üzeri C sayılarının büyükten küçüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar A, B ve C negatif tam sayılar ise siz bunlara değer verebilirsiniz. <coughs> Mesela en büyük negatif sayı eksi 1, B sayısı eksi 2, A sayısı da eksi 3 olsun. Tekrar ediyorum. C sayısı eksi 1, B sayısı eksi 2, A sayısı da eksi 3 olsun. Şimdi 3 üzeri A, 3 üzeri eksi 3. 3 üzeri eksi 3 arkadaşlar bildiğiniz gibi 1 bölü 27 yapacağı için 1 bölü 27'dir. 3 üzeri eksi b. Şimdi b sayısı eksi 2 arkadaşlar. Eksi eksi 2 olacak burası. Dolayısıyla artı 2 olacak. Yani 3 üzeri artı 2 olacak. O da 3 üzeri artı 2 de 9 olduğu için cevabı 9 olacak. 3 üzeri c sayısı ise 3 üzeri c. C yerine eksi 1 yazarsanız 1 bölü 3 olacak. Şimdi bir kere şu sayı en büyüktür gördüğünüz gibi. 3 üzeri 2. Yani 3 üzeri eksi b sayısı, şu ortada yer alan 3 üzeri eksi b sayısı en büyük sayı olacak. Bir kere cevabınız Ceyhan ya da Denizli. Şimdi geri kalanlar içerisinden 1 bölü 3 mü büyük, 1 bölü 27 mi büyük? Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyüktür. Dolayısıyla 1 bölü 3 daha büyük. Yani 3 üzeri c sayısı daha büyüktür. Sonra 3 üzeri a sayısı. Ondan dolayı doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. 2 üzeri a 64 üzeri eksi 1. 3 üzeri b ise 27 olduğuna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu 0 eşittir? Şimdi 2 üzeri a 64 üzeri eksi 1 yani 1 bölü 64'e eşit ise a kaçtır? Arkadaşlar 2'nin 6. kuvveti 64'tür bildiğiniz gibi. 1 bölü 64 olabilir için a yerine eksi 6 yazmamız lazım. Şimdi 3 üzeri b ise 27 ise 3'ün hangi kuvveti 27'dir? 3. kuvveti. O zaman b sayısı da 3'tür. Şimdi a ile b'yi toplarsak, A şıkkında a ile b'yi toplarsak, eksi 6 ile 3'ü toplarsak cevap eksi 3 olur. 0'a eşit olmaz. C sayısını deneyelim. A ile yani eksi 6 ile eksi 6 ile 2b, b 3'tü ya, 2b artı 6 yapacaktır. Eksi 6 ile artı 6'nın toplamı 0 olacağı için doğru cevabınız C şıkkıdır. Aşağıdaki çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu negatif bir sayıdır? Arkadaşlar bu sayıların 3 üzeri 5, 3 üzeri 5 kaça eşittir? 5 tane 3'ü çarparsanız veya şöyle düşünelim. Bakın hiç hesaplamaya bile gerek yok. 3 üzeri 5 pozitif bir sayı neticede. Şimdi şurası ise arkadaşlar negatif bir sayının üzeri tek olduğu için sonuç negatif olacak. Siz pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkarırken şurada bakın iki tane eksi şu şekilde artı olacağı için pozitif bir sayıyla pozitif bir sayıyı toplamak gibi olacak. Dolayısıyla sonuç pozitif olacaktır. Negatif olması imkansız. Bundan dolayı bunu sileriz. Bursa'ya bakalım arkadaşlar. 2 üzeri eksi 4 1 bölü 16 eşit. Eksi. 2 üzeri eksi 7 ise arkadaşlar 1 bölü 128'e eşit. Arkadaşlar 1 bölü 16'dan 1 bölü 128'i çıkarırsak cevap pozitif mi olur, negatif mi olur? Şimdi 1 bölü 16 daha büyük bir sayı olduğu için büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarırsanız sonuç pozitif olur. Dolayısıyla bunu da silersiniz. Sonuç negatif olmadı. Şimdi eksi 5 üzeri 3. Eksi 5 üzeri 3 eksi 125 olacak. Eksi. Eksi 5 üzeri 2 ise artı 25 olacak. Eksi 125'ten artı 25'i çıkarırsanız arkadaşlar eksi 150 yapacağı için eksi, niye eksi 150? Şuraya artı şuraya eksi yapacağınız için eksi 150 yapacaktır. Ondan dolayı cevabınız C şıkkıdır diyoruz. Sonuç negatif bir sayı.
5 üzeri 2x artı 1 1'e eşit. 3 üzeri 2y artı 1 9'a eşit. Buna göre x ile y sayılarının çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi arkadaşlar 5'in hangi kuvveti 1'e eşittir? Tabii ki 5'in 0. kuvveti 1'e eşittir arkadaşlar. Bundan dolayı 2x artı 1 dediğimiz yere 0 yazmak zorundayız. Bu durumda x kaç olmalı? 2x artı 1 bu tarafa eksi 1 olarak geçeceği için x eksi 1 bölü 2 çıkacaktır. X eksi 1 bölü 2. Y'ye bakalım. Şimdi 3 üzeri 2y artı 1 eşittir 9. Yani 3'ün karesine eşit. Bu durumda arkadaşlar tabanlar eşitse üstler de eşit olacak. 2y artı 1 eşittir 2y eşit olursa 2y eşittir 2, 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Y 1 bölü 2. 1 bölü 2. X eksi 1 bölü 2 idi. Y 1 bölü 2. Bunların çarpımı ne olacak? Eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarparsak ne olacak? Arkadaşlar eksi 1 bölü 4 çıkacaktır. Eksi 1 bölü 4 de gördüğünüz gibi A şıkkında yer aldığı için doğru cevabımız A olacaktır. Şimdi sıradaki sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar ardışık 5 doğal sayının toplamı 5 üzeri 8'dir. Buna göre baştan 3. doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar 5 tane ardışık doğal sayımız var. Matematikte bir kuraldır. Eğer ardışık sayılarınızın adedi tek sayı ise burada olduğu gibi 5 tane sayınız var. Bunların toplamını 5'e bölerseniz, sayı adedine bölerseniz şu ortadaki yani 3. sayıyı bulursunuz. Bu durumda biz 5 üzeri 8'i 5'e bölersek ortadaki sayıyı buluyorsak eğer 5 üzeri 8'i 5 üzeri 1'e bölersek üstler çıkarılacağı için 5 üzeri 7 olacaktır. Dolayısıyla 3. sayımız 5 üzeri 7'dir. Ondan dolayı doğru cevap Denizli'dir arkadaşlar. Diğer sorumuza baktığımız zaman verilen şekillerle içlerinde yazan sayılar arasında bir ilişki vardır. Buna göre x yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Arkadaşlar önce bu ilişkiyi bulmaya çalışalım. Bu ilişki şöyle bir baktığımız zaman şu şekilde bulunabilir. Şurayı taban olarak almış. Şunların farkını da üs olarak almış arkadaşlar. Bakın şurayı taban olarak almış. Şunların farkını da üs olarak almış. O zaman burayı taban almış. Bunların farkı da 2 olacaksa arkadaşlar 3'ten kaçı çıkarırsam 2 olur? 1'i çıkarırsam 2 olur. Ondan dolayı doğru cevabımız A şıkkıdır diyorum arkadaşlar. Evet. Diğer testimize geçtiğimiz zaman sıradaki sorumuz 7 üzeri 4 2401'e eşit olduğuna göre 3 üzeri 6 729 eşit. 7 üzeri 5 artı 3 üzeri 5 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar 4 tane 7'nin çarpımı 2401'e eşitse biz 5 tane 7'nin çarpımını bulmak için bu 4 tane 7'nin çarpımını bir kere daha 7 ile çarparız. 5 tane 7'nin çarpımını bulmuş oluruz. 2401'i 7 ile çarpıyorum arkadaşlar. 7 kere 1 7, 7 kere 0 0, 7 kere 4 28, 2 elde 7 kere 2 14, 2 de elde 16. 16.807'ymiş. Şimdi 3 üzeri 6 sayısı 6 tane 3'ün çarpımı 729 ise 5 tane 3'ün çarpımı, bunu bir kere 3'e bölerseniz geriye 5 tane 3'ün çarpımı kalır. O zaman 729 arkadaşlar 3'e bölüyoruz. 2 kere var. 2 kere 3 6. 12'nin içinde 3 4 kere var. 4 kere 3 12.
9'un içinde 3 kere var. 3 kere 3 9. Evet. Şimdi arkadaşlar 243'müş bu da. Bu ikisinin toplamını istiyor sizden. 16.807 artı 243. Bu ikisini toplarsanız arkadaşlar 7 3 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 0 4 elde var 1 5. 8 2 daha 10. 1 elde 7. 17.050. Var mı şıklarda? Var. Doğru cevap Adana. Evet. İkinci sorumuza baktığımız zaman A sayısının eksi 3. kuvveti eksi 27 eşit olduğuna göre B sayısının 5. kuvveti eksi 32 eşit. A artı B kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir kere hangi sayının 3. kuvveti 20 eşittir? 3'ün 3. kuvveti. Şimdi ben buraya 3 üzeri eksi 3 yazsam ne olur? Eksi 3 üzeri eksi 3 yazsam ne olur? Şimdi 3 üzeri eksi 3 yazarsam 1 bölü 27 olur arkadaşlar. Eksi 3 üzeri eksi 3 yazarsam da eksi 3 üzeri eksi 3 yazarsam da eksi 1 bölü 27 olur. Şimdi evet eksi 1 bölü 27 olacak ama eksi olacak ama artı 1 bölü 27 değil de sayımız 27 olacak. Bu durumda şöyle düşünebiliriz. O zaman tabanımız eksi 1 bölü 3 olsa ne olur acaba? Eksi 1 bölü 3 üzeri eksi 3. Eksi 1 bölü 3. Negatif bir sayının üstü tek olduğu için sonuç negatiftir. 1 bölü 3'ün eksi 3. kuvveti ters çevirip 3. kuvvetini alırsak 27 olacaktır. Demek ki A sayısı eksi 1 bölü 3'müş arkadaşlar. Buradan bunu anlıyoruz. A sayısı eksi 1 bölü 3. B sayısına bakalım. Hangi sayının 5. kuvveti eksi 32'ye eşit? Şimdi 2'nin biliyorsun 5. kuvveti 32'dir. 2 üzeri 5 olsaydı burası artı 32 olması lazımdı. Eksi 2 üzeri 5 olsa ne olur? Evet, eksi 32 olur. O zaman B sayısı da eksi 2'ymiş arkadaşlar. B sayısı da eksi 2'ymiş. Bu durumda A artı B kaçtır diyor. Eksi 1 bölü 3 ile eksi 1 bölü 3 ile eksi 2'yi toplayacağız. Arkadaşlar 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Eksi 6 ile 1'i toplarsak eksi 7 bölü 3 olacaktır. Ondan dolayı doğru cevabımız Bursa'dır diyoruz. 2 üzeri eksi 2, 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 4. 3 üzeri eksi 1, 1 bölü 3. 2 üzeri 2, 4. 3 üzeri eksi 3 üzeri 1, eksi 3. Arkadaşlar 1 bölü 4 ile 1 bölü 3'ü toplarsak 7 bölü 21 olacaktır. Pardon, 7 bölü 12 olacaktır. Özür diliyorum. Burayı silelim. Paydalarını eşitleyip toplarsanız arkadaşlar 7 bölü 12 olacak. Şimdi 4 eksi eksi 3. Şurayı arkadaşlar artı yapacağınız için 7 olacaktır. 7 bölü 1 yani. Biz bölme işlemini nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Birinci kesri aynen alıyorduk 7 bölü 12. İkinci kesri ters çeviriyoruz. 1 bölü 7. Çarpıyoruz. 7'ler birbirini götürüyor. 1 bölü 12 kalıyor. Ondan dolayı doğru cevabımız 1 bölü 12 hangisidir? Tabii ki Ceyhan'dır gördüğünüz gibi. Ondan dolayı doğru cevabımız Ceyhan'dır diyoruz.
İşleminin sonucu birden büyük bir rasyonel sayı olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurası nedir acaba? Şurası negatif bir sayı, üzeri tek olduğu için sonuç negatif. 2 üzeri eksi 3 de 1 bölü 8'e eşit. Eksi 1 bölü 8'dir burası. Çarpı, çarpı. Şimdi 3 üzeri eksi 2 ise 1 bölü 9'a eşit. Ve x. Bunların çarpımı birden büyükmüş. Birden büyükmüş. Büyüktür birden. Şimdi arkadaşlar şu ikisini çarparsanız, eksi 1 bölü 72 olur. Bunu x ile çarptığınız zaman birden büyük bir rasyonel sayı olacak. Şimdi artı birden büyük olması için şunun da negatif olması lazım ki diyorum. Bu da negatif. Negatifle negatifin çarpımı pozitif olsun. O zaman x dediğim sayı negatif bir sayı. Bir kere Ceyhan ve Denizli olamaz. Şimdi 72 olursa orası eğer, yani eksi 1 bölü 72 ile eksi 72'yi çarpacak olursanız 72'ler birbirini götürecektir. Eksi 1 ile eksi 1'in çarpımı artı 1 yapacaktır. Artı 1 de 1'den büyük değildir arkadaşlar. 1 1'e eşittir. Dolayısıyla burası eksi 73 olursa birden büyük bir sayı çıkacaktır. Neden birden büyük bir sayı? Çünkü eksi 1 bölü 72 ile eksi 73'ü çarparsanız arkadaşlar eksi ile eksinin çarpımı artı olacağı için artı 73 bölü 72 olacaktır. Bakın o da birden büyük bir sayıdır. Çünkü 72 bölü 72'den büyük bir sayıdır. Ondan dolayı doğru cevabımız A şıkkıdır diyoruz. Bir diğer sorumuza baktığımız zaman ise 4, eksi 4 üzeri eksi 2. Negatif bir sayı, üzeri çift, sonuç pozitif. 4 üzeri eksi 2 de 1 bölü 16 yapar arkadaşlar. 1 bölü 16. Artı. Eksi 2 üzeri eksi 4 ise negatif bir sayı, üzeri çift olduğu için sonuç pozitif. 2 üzeri eksi 4 de 1 bölü 16 yapacağı için 1 bölü 16. 1 bölü 16 ile 1 bölü 16'yı toplarsak 2 bölü 16 yapacaktır. Yani 1 bölü 8 yapacaktır. Şimdi şıklara bakıyorum. 1 bölü 8 nerede? İşte görüyorsunuz 1 bölü 8 burada. Çünkü şu eksi 1 bölü 8'dir. Çünkü taban negatif, üstte tek, sonuç negatif çıkar. Eksi 1 bölü 8'dir. Ondan dolayı cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. 3 üzeri eksi 2 1 bölü 9'dur demiş. Doğru. Arkadaşlar 1 bölü 5 üzeri eksi 2. Bakın yukarı çıkarın 5 üzeri artı 2 olsun. 5 üzeri artı 2 de 25 eşit olduğu için doğrudur. Şimdi negatif bir sayı üzeri çift ama parantez olmadığı için sonuç hiçbir zaman pozitif çıkamaz arkadaşlar. Negatif çıkması lazım. Ondan dolayı yanlış olan şık C şıkkıdır. X bir tam sayı olmak üzere 2 üzeri x aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar yani size diyor ki 2'nin hangi kuvveti aşağıdakilerden hangisi 2'nin bir kuvveti değildir? Şimdi 1 bölü 8 olabilir çünkü 2 üzeri eksi 3 1 bölü 8 eşittir. Dolayısıyla A şıkkını silersiniz. 1 bölü 4 olabilir çünkü 2 üzeri eksi 2 1 bölü 4 olduğu için B şıkkını da silersiniz. 2 üzeri 2 4 olduğu için arkadaşlar 4'ü de silersiniz. Ama 2'nin hiçbir kuvveti 12 olmadığı için D şıkkı olamayacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımız zaman A sayısı 8 üzeri 4, B sayısı 2 üzeri 7 olduğuna göre A bölü B kaçtır? Şimdi 8 üzeri 4 bölü 2 üzeri 7'yi soruyor.
Üslü sayılarda üstün üstünü nasıl yapıyorduk? Biliyorsunuz üstler çarpılıyordu. Şu şekilde 8'i 2 üzeri 3 diye yazarsak 2 üzeri 12 olacaktır burası. Bölü 2 üzeri 7. O da 2 üzeri 12'den 7 çıkarsa 5 kalacaktır. 2 üzeri 5 de 32 olduğu için arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkıdır.